Çıktık daha yeni. Fuat arabayı otoparka bırak. Bu kadar değil.
Kilise. Abi.
Selam tekrardan. Rio'ya girdik. Hoş geldiniz. 10 dakikaya evde olacağız. Yoğun bir trafiğin içinden çıktık daha yeni. Giriş çok kalabalıktı. Her zaman mı böyle, bugün özel mi bilmiyoruz ama. Ancak odamıza girebildik. O kadar kalabalıktı ki her yer. Manzara bu şekilde. Fuat arabayı otoparka bırakmaya gitti. Burası bizim geldiğimiz yer kadar güvenilir olmadığı için sokakta bırakmaktan vazgeçtik. Ev sahibi de o şekilde yapmayın dedi zaten.
Selam.
Gerçekten korkunçtu.
Rio'dayız. Hindistan gibi bir trafiğin içerisindeyiz.
İstanbul haklı. Türk haklı baksana.
Abi İstanbul'un trafiğinin gözünü seveyim.
Abi ben İstanbul çocuğuyum yani. Bu manevrayı oradan yapacağız.
Ya lütfen karnaval zamanına verelim onu.
Evet.
Evet, bence de.
Onun da büyük etkisi var.
Siz stadın önünden geçtiniz mi?
Geçtik geçtik.
Evet, hazırlıkları gördünüz mü?
Sizin eve yakın bayağı.
Yani
Ama inanılmaz tam bir kaos olmuş yani.
tam
Trafik falan çok kötü. Herkes birbirinin üstüne sürüyor falan. Biz arabaları bıraktık dedik taksiyle falan gidelim sağa sola. Çünkü gidilecek gibi değil hiçbir yere.
Ama motorlar da atlıyor yola bak.
Her yerde motor var.
Her asıl
Garip bir yer yani.
Ama şu an dediğin gibi Copacabana'ya geldik.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Copacabana güzel bir isim ya. Hızlı hızlı söyleyince.
Evet. Copacabana.
Çok güzel bir yer. Bayağı böyle İzmir havası yaşatıyor insana.
Nuray bize her yeri tanıtıyor, rehberlik ediyor.
Şimdi Aperol'ün fiyatına bakar mısın? Ne düşünüyorsun Fuat Aperol fiyatıyla
<laughs>
Aa, çok ucuz.
ilgili? <laughs> O yüzden bak dedim sana.
Abi biz 30 real 40 real verirken
İki katını veriyoruz. 37-38 veriyoruz.
Gerçekten inanılmaz. Ev kiraları çok ucuzmuş burada.
normal ev kiraları mı?
Tamam, geçelim. Evet, normal ev kiraları.
Kaç realmiş mesela?
2300'e kiralamış.
Kim? Abi çok iyi.
İnanılmaz bir canlılık var. Ipanema'ya geldik. İnanılmaz kalabalık. Ama sahil boyu çok güzel.
Karşıya çeksene kamerayı.
Şu ışıklı yer favela, tam karşısı. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama inanılmaz kalabalık burası. İnanılmaz canlılık var. Her yerde polis var. Normalde bu kadar değil. Ama burası harika bir canlılık var. Telefonu ve kamerayı çok fazla çıkartamıyoruz ama çıkartabildikçe çekmeye çalışıyorum. Mesela plajın girişi inanılmaz kalabalık ama ilerledikçe birazcık daha azalıyor. Burası Copacabana'ya göre bir tık daha elit bir yermiş. Elit bir plaj. Gittikçe Leblon'a doğru, Leblon da daha pahalılaşıyor. Ve oralarda işte Türkiye'nin Etileri gibiymiş. Ama genel olarak plajları canlı. Çok fazla insan var. Çok fazla Avrupalı var. Sana favelanın ışıkları.
Favelanın ışıkları. Evet, şurası.
İnanılmaz büyük.
Binlerce insan yaşıyor normal. Gel biz de oradan geçelim.
Gel hızlı yürü biraz.
Yerine göre riskli olsa da genel olarak böyle bir risk faktörü içeren bir şey yok bence.
Her türlü insan var.
Her türlü insan var, sokaklar kalabalık, caddeler canlı canlı.
Ve <laughs> Nuray bir şey mi söyleyecek?
Evet Nuray Hanım.
Bakmamaya çalışacak.
Evet buyurun. Nasıl?
Bakmamaya çalışacaktım ama olmadı.
Ya biz kendimize döndürmüştük ya.
Bak mesela bu sokaktaki şeyler, alkol satan yerler. Biz Türkiye'deyken Fuat'ın videolarını izlediği şeyler ve şey diyorduk, bunlardan nerede var? Hani buralarda var işte.
İçeceğim bunlardan falan. Şeyde Paulista'da da var Sao Paulo'da. Benim takip ettiğim oradaydı normalde.
Evet, evet. Ama buradakiler daha profesyoneldir eminim ki. Daha fazla çeşit olduğuna da eminim burada.
Caipirinha hazırlama
Evet.
Ay,
konusunda evet öyleler ve inanılmaz güçlü şeyleri, kokteylleri.
alkol oranları olarak değil mi?
Aynen.
Evet.
Şeyde karıştırıyor, shaker'da hazırlıyor. Mesela işte şeyde kaldı ya, shaker'ın altında biraz kaldı ya. Sen diyor biraz iç diyor, bunu da boşaltacağım diyor, onu da ekleyeceğim diyor.
Ekleyeceğim üstüne.
Yani hani onun zaten yarısına gelmeden sen <laughs> iyi oluyorsun yani.
<laughs>
Şahin, ilk içtiğin caipirinha'yı hatırlıyor musun burada Rio'da bir abla hazırlamıştı ya sana şeyde Copacabana'da.
Geride.
Buradakiler ama gerçekten bir tane bir kokteyl içtiğinde bile inanılmaz alkol oranı olduğu için ikinci, üçüncüde artık
Evet.
Aynen.
tık çakır keyif gibi oluyorsun yani.
Yani ben Paraçi'de her akşam eve gittiğimde çatır çakır keyiftim bu arada yani.
Çakır keyif.
Hani
Ama içtikçe alışırsın buranın alkolüne de yani.
Yani şey,
ya illa ki alışırsın.
ya alışıyorsun ama şey de olmuyor. Hani Türkiye'deki gibi öyle ay içeyim içeyim sarhoş olayım modun zaten olmuyor
Tabii ki de.
Yok, aynen.
artık burada.
Güzel.
Aynen bir maksimum iki. Akartlere benziyor derken hani şey anlamında insanları, insan şeyi ayrımı o tarafla bu taraf ve mekanları hani burada daha böyle aha, fark etmez.
Mekanlar çok tatlı zaten aynen.
Mesela buradaki plaj sandalyeleri de Nuray söyledi, anlattı. İşte burada sürekli işte gündüzleri onları açıyorlarmış, hepsini satıyorlarmış. Kiralıyorlarmış yani. Ama burada kalıcı olanlar kendileri alabilirlermiş.
Yani şimdi biz oturuyor olsak burada
Ama mesela geçen bizim oturduğumuz plajdaki gibi şey yok, şemsiye yok. Onları da kiralıyorsun mesela.
yüksek. Hepsini kiralıyorsundur.
Gerçi burası daha kalabalık olduğu için.
Kiralıyorsun işte hepsini. Normal yani bence.
Türkiye'de de aslında belli bir noktada kiralıyoruz yani.
Evet. Şile'ye falan gittiğinde yani örnek veriyorum İstanbul'da.
Ya da mesela şey Bodrum'da da yoktu mesela, kiralaman gerekiyordu beraber gittiğimizde.
Evet. Oralar bir de direkt kazık yani. Hani burada bir şemsiye, iki şemsiye, iki sandalye kiralasan en fazla vereceğin hadi olsun 100 liraya, 150 liraya.
Evet. Ama toplusuna veriyorsun, iki kişi veriyorsun.
Abi. Ha şeyde Bodrum'da bir beach'e girmeye kalksan boktan bir beach. 1500-2000 liradan aşağı kişi başı giremezsin yani.
Saçma kokteyllere ve alkolsüz kokteyl.
Aynen öyle. Valla biz Brezilya'dan yanayız. Seviyoruz burayı. Güzel bir şehir. Sosyal medyanın meziyetine kanmayın. Yok böyle kötü, yok şöyle kötü, yok bilmem ne. Abi gidersen Fevala'ya soyulursun.
Günaydın. Kahvaltı etmeye geldik. Biraz evden uzaktı. 15 dakika yürüdük. İnanılmaz sıcak yine bugün. Kahvaltı edip ondan sonra Kurtarıcı İsa'ya gideceğiz. Diğer yerler neresiydi? Bir de ünlü bir merdiven varmış renkli.
Belki katedral.
Katedrale gidip sonrasında bir eve geçeriz yani. Hem Fuat biraz çalışır hem duş falan alırız. Hem de bebişle biraz yorulmuş olacağız zaten. Ama güzel bir yer bulduk şimdi. Orada güzel bir kahvaltı edip güne harika başlayacağız. <laughs> Şimdi Kurtarıcı İsa'ya geldik. Çocuklarla geldik ama herhangi bir öncelik yok. Olur diye düşünmüştük ama inanılmaz turist kafilesi var. Her yer dolu. Burası giriş alanı. Buradan bir trene bineceğiz. Trenle beraber yukarıya çıkıyor. Trende yüksek ihtimal ön tarafta oluruz. Bebek arabaları olduğu için bizde. Ama böyle arka tarafa kadar kalabalık uzanıyor. Bu şekilde. Ama sandığımızdan daha hızlı ilerliyor giriş.
Uyudu mu?
Yani 20-30 20-30 kişiyi birden alıyorlar yani.
Aproximadamente 710 metros.
Trene bindik ama çocukların bebek arabalarını kapattılar ve zor çıkarttılar.
Para sua segurança, nunca coloque braços ou cabeça para fora da janela.
Yani uyuyorlardı ama
Não alimente os animais. Ao longo do percurso, o trem efetuará eventuais lo llevará a una altitud de aproximadamente 700 pies metros.
böyle köşeye koyduk.
Por su seguridad, nunca saque los brazos o la cabeza por la ventana. No alimente a los animales. En el camino, el tren hará paradas ocasionales. Disfruta tu viaje. Pronto estarás a los pies del Cristo Redentor, una de las 7 maravillas del mundo.
Nasıl buldun?
Harika. İnsanlar gergin sadece sıcaktan. Perişan oldukları için büyük ihtimalle.
Aa, ben daha çıkacağız diye düşünüyordum. Heykel buradaymış. <laughs> Ben daha çıkacağız diye düşünüyordum.
Con la Sofía, ¿no? Adelante, Martín. José, júntate con la niña. Ponte al medio del lado de la arena.
Şimdi aşağıya biraz oturmaya indik ama çocuklar perişan oldu yukarıda. Kanter içinde kaldı Mateo. Sırf bunun için buralara kadar geldi. Değil mi? Bak.
Senin manzaran güzel şu an. İstesen yapamazsın bunu yani.
Aynen. Bak.
Tam arkasında insan var.
İstesem bu şekilde çıkmaz. Şöyle bir poz.
Videodan screenshot.
Buradaki manzara da muhteşem gözüküyor.
İsa'yı turladık, bitirdik. Bir şeyler içtik. Gayet keyifli bir yer. Şöyle trenlerle geliyorsunuz. Hoppa, insanlar da buradan doğru geçiyor. Biz de bekliyoruz. Bunlar inecek. Sonrasında biz bineceğiz. Bir de servislerle geliş varmış ama orayı bilmiyorum. Trenle gelmek daha mantıklı geldi bize. Evet, Rio de Janeiro Katedrali'ne geldik.
Böyle eski Maya tapınaklarına benziyor. Bayağı güzel bir yer.
Şu an galiba bir çalışma var dışında. Onarıyorlar.
Olabilir. Restorasyon. Yandık sıcakta ama piştik. Bu ne böyle ya?
Çocuk bile yandı.
Nasıl bir ülke? Başak sırtın kıpkırmızı.
Güzel güzel. Şimdi katedralin içini bir çekelim.
Tabii çekim yapmak yasak değilse.
Bekler misin?
Aa. Şapkanı çıkarttı. Desculpe. Obrigado.
Şapka mı?
Hayır, şapkayı çıkartman gerekiyor. Burası şey bir yer de.
Ha.
Kilise ya. Abi muazzam bir yer burası bu arada. Centro ara sokaklarındayız. Çevreyi göstereyim. Ha bak burası güzelmiş.
Aynen. Bah moi je l'aurais dönüşte mi otursak yoksa?
I can't try back to you. And I wish you somehow realize I got you. I don't feel that anybody feels the way I do about you now.
Neydi buranın adı? İşte merdivenler.
Bilmiyorum ama Escadaria Salaron.
Ha, Escadaria Salario. Güzel bir yer. Sadece ara sokakları biraz tekin değil gibi hissettik.
Evet, gelirken 2-3 sokağa
Birkaç sokak falan sıkıntılıydı. Bebek arabası olduğu için biz buraya çıkamayacağız ama çok güzel gözüküyor.
kenarda ama önde fotoğraf çekiliriz.
Bayağı güzel gözüküyor.
Quando ela me convidou pra conhecer o seu AP, me amarrei, demorou. Ela cruzou o tênis,
Bizim bebe yine uyuyor.
Enganador, inocente, apaixonado. Eu estava quente bem, queria viver uma história de amor.
E cilada de desilusão, ela me machucou, ela amou.
Stadın içine geldik. Tabii bilet olmadığı için giremeyeceğiz ama genel atmosferi gösterelim. Zaten 5 yaşından küçük çocukları da almıyorlarmış karnavala. Etraf bu şekilde. Her yerde polis var. Güvenlik önlemi baya baya yüksekte. Hala hazırlıklar devam ediyor. Buradan böyle sanırım dümdüz yürüyorlar, geliyorlar vesaire falan. Ama genel olarak stat çok güzel. Dışarıdan küçük gözüküyordu ama o kadar küçük değilmiş yani. Burada olmak ayrı bir keyif verirmiş. Burası pek böyle karnaval havasına girmemiş şu anlık ama biz girdik. <laughs> Güzel oldu bayağı. Yakıştı.
Evet, beğendim ben de. Aşkım. <laughs> Spesyal polis.
Hey man. Ha, evet olabilir.
Çok fantezi gibi oldu ama ya.
Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Ya sen tişört alalım. Şapkayı ona uyduralım.
Abi tişört ne aldı? Kaka tişörtü mü giyeceğim? Ronaldo mu giyeceğim?
Yok ya, tişörtü güzel.
Hayır, tişörtüm çok güzel.
Bence tişörtsüz giyelim. Bak bir tane bundan alalım. Üstüne şapka, üstüne de hiçbir şey yok.
Ne alalım? Daha gösterir misin?
Bak şundan bir tane beyaz etek.
Tütü, tamam. Tütü elbise.
Etek, şuradan şapka, üstüne çıplak.
Tamam. Sonra striptiz kulübe, gay kulübe.
Ya oğlum
Ayıp değil mi lan?
Yep.
ya kız.
Evet yani.
Güzel oldu, harika oldu.
Allah.
Saçmalama, kızlar o hale sokuyorlar ki aralarında kaybol diye yani erkeklerin arasında yok ol.
Evet yani şey yani başkası bakmasın falan hani.
Kontrol ediyoruz.
Abi.
Abacaxi e a outra.
Sing.
Seninki ne bebişko?
Não.
Seninki?
Diğeri ne?
Bak biri
Seninki?
E a outra?
abacaxi, diğeri.
A outra. Qual é a outra?
Aynısı olsun.
Outro abacaxi também.
Hayır, vodka değil şey.
Tudo abacaxi?
Dois abacaxi.
Caipirinha,
Limão?
limon, abacaxi.
Limonlu mu istiyorsun?
Limonlu mu abacaxi?
Limon ve abacaxi olsun. Limon ve abacaxi.
Pode ser com limão e abacaxi. Tá? İkisini birlikte.
Bakayım sen.
Kanadı oradan.
Ben şimdi buraya ne kadar ödüyorum?
25 25 50 80 ödüyorsun.
Benimkini ödemene gerek yok. Niye diyorsun?
Yok yok ben.
Ha, benimki 25 mi?
Hola. Hey. Bana bu. Nerede ben bu?
Saçma sapan makinelerde saçma sapan şey oluyor yani.
O senin hem limon hem baba karşı olan.
Sadece
Que é isso?
İnanılmaz.
Você é o Alex.
Ne bekliyordun?
Tertemiz.
Şu kovaya ellerini sokup yıkayıp çıkartıyor da.
Tertemiz. Leziz.
Ne bekliyorsun burada yani?
Tamam.
Muito bom.
Muito bom. Aynen.
Hoppa. Obrigado.
Yeter indirim.
Pipeti nereden aldın?
He?
Pipeti nereden aldın?
Vallahi.
Hoppa.
Bebişko, sen Pix'e gönderebiliyorsun değil mi?
Gönderiyorum.
Tamam. Pix'e seni şeyden ben sana para göndereyim.
Oo.
Pizza.
Harbi sert koymuş.
Pizza.
Sikeceğim yapacağınızı.
Evet, Brezilya sokak lezzetleri. <laughs> Nasıl?
Harika.
Muito bom. Şahin de tutuldu.
Ben gidiyorum oraya.
Tamam.
Allah bu da ağlıyor. Hey!
She's
Hola, un saludo.
Hola.
Muy especial. Beijos.
Günaydın. Bugün son günümüz. Yarın dönüyoruz artık.
Bir 6-6,5 saat sürer yolculuk herhalde. Bugün blokaları olduğu yerlere falan baktık. 12, 2, 4'te falan vardı. Biz de 12'ye yetişemeyiz diye, kahvaltı edeceğiz diye 2'dekine gideceğiz. 2'de de iki farklı yerde varmış Centro'da. Birincisi çocukların yaptığı samba okullarını. İkincisi de yine böyle bir daha böyle müzikal, işte hem caz hem daha hareketli işte müzik yapan bir grup.
Daha böyle müzikal grup. Ama samba yok gibi abi.
Aynen, samba yoktu. Öyle bir grup vardı ama biz de dedik ki çocukları izlemeye gidelim. Hem bir değişiklik olur. Hem de akşam zaten yetişkinlerin olduğu grupların olduğu şeyleri görüyoruz zaten. Bir de birazcık da çocukları görelim dedik.
Rio macerasını büyük bir yorgunlukla ve mahvolmuşlukla beraber bitiriyoruz. Çok pis bir yer falan. Şöyle etrafı da gösterelim. Karnaval özelinde bir daha gelir miyim? Gelmem. Keyifli mi? Evet, keyifli. Ama dediğim gibi pis bir şehir. Kötü bir şehir. Ama öyle abartıldığı kadar güvenlikle ilgili bir sorun da yok.
Ama şöyle ki
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu
Ama festival zamanı çok fazla.
festival zamanı çok fazla polis vardı. Atlarla bile polisler geçiyor yanlarına.
Yani çok fazla polis var, atlılar var. Ondan sonra işte bilmem ne var falan. Bir de
Ama her telden insan olduğu için de pis, çok fazla.
yani nereye girdiğine göre de değişir bu şey olayı.
Tabii ki de.
Güvenlik olayı.
Evet.
Yani mesela merdivenlerin orası biraz tehlikeli gibiydi ama şeydi.
Ara sokakların orası da kötüydü.
Ama genel olarak güzel bir sentroda kaldık. Hani şurada şöyle bir binada kaldık. Şuradaki
Direkt şeyin önü işte. Karnavalın.
karnavalın böyle arabalar falan da bu işte şeyler burada hazırlanıp şeye gidiyor, stada gidiyor. Evden de zaten bir görüntü daha alacağım bununla ilgili. Videonun en sonunda da bunu koyarım. Bizim Rio gezimiz bu kadardı.
Umarım daha sakin bir zamanda gelip plajda denize gireriz.
Evet, daha sakin bir zamanda geliriz umarım. Biz Rio'nun kabasını atmış olduk. İşte İsa'ya gittik. Katedrale falan gittik ama
Mesela o gezdiğimiz gün daha güzeldi ve aktiftik. Ve ama bu karnaval zamanı biraz yorucu ve çocukla gerçekten zor ve gerçekten pis insanlar olduğu için biz birazcık çekindik.
evet, çok fazla insan var her ülkeden. Yani Almanya'da yapamadığını Brezilya'da yapabildiği için buraya gelen çok fazla insan var.
Aynen öyle.
Hani bunun içerisine uyuşturucu da dahil, ne bileyim sokağa işemek de dahil. Her şeyi burada yapabileceğini düşünüyor insanlar.
Sokağında yürüyemiyorsunuz bazı noktalarda.
O yüzden biraz daha Böyle fazla insan olduğu için problemli bir yer olmaya başladı artık. O yüzden biz de geri dönmeyi düşündük. Çok da yorulduk çünkü. Genel olarak bu kadar. Bu videonun sonuna buradaki geçiş alanındaki yerleri falan da ekleyeceğim. Teşekkür ederiz.
Ciao.
Ciao ciao.